Merhaba arkadaşlar, yepyeni bölümle karşınızdayım. Bugün sizinle beraber Yaramaz Bebek'te çeşitli şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız bakın size bir sürprizim var. Elimden ne var arkadaşlar? Görüyor musunuz? Elimde ne var? Ne var? Ne var? Hemen söylüyorsunuz. Diyorum, diyor gibiyim. Ne var? Çakmak var arkadaşlar. Bakın size olağanüstü bir şey hazırladım. Hep beraber deneyeceğiz. Ama geçmeden önce sizden bir ricam var. Bunu sakın ama sakın evde denemiyorsunuz arkadaşlar. Sonra bana demeyin abi söylemedin, bizi uyarmadın. Hadi sizden sıkıntı istemiyorum. Hadi bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Hazırsanız size göstereceğim sürprizi. Bakın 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 bakın. Bak. Oh no. Arkadaşlar 5 tane dinamit var burada. 5'ini de yakıp arabayı havaya uçuracağız. Hazır mısınız? Oğlum, bu ne lan? Oğlum bir tane de motor yağı getirmişsin. Neyse arkadaşlar, motor yağı da arkamızdan ağlamasın diye motor yağını da getirdik. Etraf yağ dolu molu bok bok her şey dolacak vallahi billahi. Arkadaşlar hazırsanız birazdan yakacağım. Yakmadan önce şunu da bir alalım. Bu da işe yarar belki. Şuraya attık arkadaşlar. Burayı da yakarız. Şu benzin de gazı da alalım. Al şu gazı. Nereye atalım gazı? Şuraya mı atalım? Attık. Yo, yo, yanlarına koyalım arkadaşlar. Güzel bir patlama olsun. Hazır mısınız? 3'ten geriye sayacağım. Hadi bakalım. 3'ten geri. 3 2 1 0. Vallahi ben çok heyecanlıyım. Yak. Yak şunu. Yak şunu. Yaktı mı? Yaktık, yaktık, yaktık. Oğlum firar, firar, firar. Allah sıçtık. Oğlum ne olacak? Kulağınızı kapat. Oo, oğlum öldük lan. Öldük vallahi billahi öldük. Yuh. Araba yuh lan. Araba fırladı yemin ederim. Dur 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 dur. Tekrar giriyoruz. Tekrar giriyoruz. Arkadaşlar demin ne yaşadık ya? Yemin ederim bak araba var ya fırladı. Kendimiz de öldük maalesef. Dur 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 dur. Ben var ya ben durur muyum lan? Ben durur muyum lan? Dinamitleri sipariş ver. Hemen veriyoruz. Ver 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 ver. Kaç tane? Şöyle 4 tane gelsin. 4-5 tane. Bir çahmet daha gönder. Şeker de biraz şekerimiz düştü arkadaşlar. Şekerimizi toparlarız bu sayede. Başka ne lazım? Bakıyorum, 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 bakıyorum. Ne lazım lan? Neyse şimdilik böyle olsun arkadaşlar. Adına mutfağa gidip bunları patlatacağız. Aklımda bir fikir var. Nerede? Burada. Koş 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 koş. Mutfağa git çabuk. Çabuk. Yol biraz uzun. Zamanımızı harcamayalım. Hadi bakalım.
Aç kapıyı. Arkadaşlar. Gardiyan. Aç kapıyı gardiyan. Şunun içine atalım mı lan? Vallahi denemek istedim ha. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Dur. Al şunu. Tam içine at, tam içine. Girmiyor. Oh no. Sıçtık o zaman. Girmiyor bu. Niye girmiyor? Allah Allah. Hasbinallah. Kapatabiliyor muyuz? Aha kapattık vallahi. <laughs> Yakmaya hazır mısınız? Alın şunu. Al şunu. Mumu al. Al lan. Niye almıyor? Oğlum o değil. Mumu al mum. Hah, aldık. Yakalım, yakalım, yakalım. Yak. Yak. Niye yanmıyor? Yanmıyor lan. <laughs> Oğlum. Allah. Allah. Yanlış oldu, yanlış oldu. Yandı mı? Yanmıyor ya. Hayvan herif. Ne biçim yapmışlar? Yakmıyor. Oğlum illa çakmak istiyor bana. İlla çakmak istiyor. Neyse şunu bir yakalım belki olur. Kapat. Kapattık. Yak şunu. Ne oluyor? Ne oluyor? Sıçtık. Sıçtık. Oğlum hem mum hem dinamit. Oğlum ne olacak burada? Yanmıyor lan. Niye yanmıyor? Hepsini yak. Yak. O kadar yansın ki. Vallahi ev fırlasın. Hiçbir cacık olmuyor. Hiçbir cacık olmuyor. Kapat lan, kapat lan. Bu ne lan? Hiçbir şey olmadı lan. Vallahi billahi hiçbir şey olmadı. Giremiyoruz da buraya. Yak. Yakamıyoruz. Yakamıyoruz. Yak hadi. Yak hadi. Yak hadi. Aha sıçtık. Sıçtık. Dur. Böyle yapabiliyor muyuz? Al bunu. Al şunu. Alamıyor ki. Ha aldık. Yok lan o değildi. Ha yak hadi. Yaktı mı? Yok yakmadı. Aa yandı vallahi yandı. Aa Allah kapat kapat kapat. Oğlum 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 sıçtık. Vallahi kaç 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 kaç. Geri kaç. Yo arkadaşlar. Elektrik çarptı. Oha oha fırın var ya kırıldı lan kırıldı lan. Yo. Fırın mırın kalmadı vallahi billahi. Kapak gitti, her şey gitti. Mum hala ayakta. Böyle bir şey olur mu lan? Böyle bir şey olur mu lan? Dinamit patladı. Mum hala ayakta. Neyse bir dinamit daha getiriyoruz arkadaşlar. Göreve devam ki. Yavaş yavaş hadi bakalım.
Bir dinamit daha al. Al bir dinamit. Süper. Bu sefer arkadaşlar neyi patlatalım? Mutfakta bir şey var mı? Aklıma bir şey gelmedi ya. Mutfakta başka ne var? Oo, buzdolabı. Buzdolabı. Kesinlikle buzdolabının ağzına sıçacağız. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Çikolataydı. At içine. Doğru düz at. Doğru dürüst. Oğlum. Oğlum hadi. Girmiyor. Ha girdi. Kapat şurayı. Kapat, kapat. O arada hemencik çakmağı getiriyoruz. Getir cama. Getir cama. Şekeri de yiyelim o arada arkadaşlar. Yi, çakmak nerede? Oğlum çakmak yok mu? Aa, çakmağa sipariş vermedim mi ya? Çakmak sipariş ver. Ver hemen. 2-3 tane gelsin. At şunu. Geliyor mu? Geliyor mu? Neredesin? Drone. Aa geldi. Geldi. Güzel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hızını kullan, hızını kullan. Oğlum ya yavaşladık. Şu elmayı hemen yiyorsun. Yiyorsun. Güzel, kendine geldi. Arkadaşlar hazır mısınız? Yakıyoruz. Yakıyoruz, yakıyoruz, yakıyoruz. Çak, çak bunu, çak bunu, çak bunu. Çak bunu. Allah yaktık. Kapat, kapat, kapat. Ne olacak? Ne olacak? Oğlum elimdeymiş lan. Allah sıçtık. Karnımızda patlayacak. Karnımızda patlayacak. Yok patlamadı. Oğlum nasıl oldu lan? Nasıl becerdik onu? Allah cezanı verme ya. Oğlum senin gibi çakmak var ya olmaz olsun. Allah belanı vermeye. Ah abim oh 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 oh. Bizim bahtımız bu mu? Kaç tane çakmak sipariş verdiydin? İşte kendimize güvenmiyoruz. 2-3 tane sipariş verdik demek ki. Bak vallahi billahi aynen. Oğlum bu değildi ya. At şunu, at şunu. Kapıya at. Güzel. Dinamit al. Tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim. Vallahi biz zaten bitti demeden bitmez. Deneyeceğiz. Yapacağız biz bunu. Hadi bismillah. Yeme. Yeme bak. Kendine gel. Aç. Buzdolabın üstüne atarız bunu. Girdi mi? Süper girdi. Çakma al. Al çakma. Güzel. Yak. Yak gitsin. O ne lan? Kapı şey yaptı. Yaktık. Kapat. Allah izlem var arkadaşlar. Kulağınızı kapatın. Kapatın, kapatın, kapatın. Kapatın, kapatın.
Oğlum ne oldu lan? Buzdolabı bir şey olmadı. Tahtalar mahtalar kırıldı ama buzdolabı bir şey olmadı. Ne oluyor? Bunu nasıl açıyoruz? Aç. Aha girdik içine. Dinamiti nasıl girdiriyoruz abi? Oha. Çık lan. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Ha. Dur. Çık. Ha çıktık. Çık lan. Aha çıktık. Süper. Arkadaşlar demek ki çöpe girmiyoruz. Başka ne kırabiliriz ya? Dolap molap. Onlar basit gelir ya. Şöyle iddialı bir şey olsun. Oo, tuvalet mi olsun? Tuvaleti açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Açamıyoruz ama oha, burada bir giriş var. Bura nereye gidiyor? Nereye gidiyor lan bu? Göremiyorum. Düşeceğim. Allah git, düşme. Düşme. Oha fırladık. Nereye geldik? Oğlum bura nere? Allah be. Allah cezanı verme. Bebek odasına geldik yine. Ye şunu, ye şunu. Ye şunu. Gel. Arkadaşlar dinamit lazım bize. Dinamiti getirelim. Getir dinamiti. Aklıma bir fikir geldi. Vallahi billahi bak. Arkadaşlar şurada şey var. Tank var. Şurada bir gaz tankı var. Bunu havaya fırlatırız. Vallahi yeminle yeni aklıma fikrime geldi. Alırız. Alırız. İki tane vallahi dinamit duruyor. Hazırda iki tane dinamit. Kullanırız. At şuraya. Attık. Daha yakına git. Daha yakına. Oğlum kafanı döndür. Ha. Oğlum biraz daha yakına at ya. Ha şöyle. Attık. Aç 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 aç. Şuradan hemen çakmak siparişi, çakmak siparişi. Çakmak var ya bize şey olmuyor ha. Vallahi billahi dayanmıyor. Gönder. Gönder gitsin. Süper. Al dinamiti. Aldık. Bunu da yanına atıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Süper. Allah vallahi heyecanlıyım, heyecanlıyım, heyecanlıyım. Aa, ne olacak, ne olacak, ne olacak, ne olacak? Vallahi billahi olağanüstü şeyler olacak. Çakmak nerede? Lighter. Burada. Şeker şurada. Ye. Hemen fırlıyoruz. Füze, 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 füze. Koş, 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 koş. Yak. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mısınız?
3, 2, ben hazır değilim. Valla 1, 0. Yak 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 yak. Yak. Kaç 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 kaç. Oğlum ne olacak, ne olacak, ne olacak? Hava uçmayalım valla. Ne oldu? Oğlum hiçbir cacık olmadı. Bu ne lan? Yavrum dinamit yaktık. Hiçbir şey olmadı. Yuh. Vallahi billahi böyle olacağını hiç tahmin etmiyordum. Neyse arkadaşlar biz firarımıza bakalım. Şuradan hemen kapıyı aç. Aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan. Açtı. Boya. Arabayı boyarız. Boya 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 boya. Boyamadı. Boyamadı. Burada ne var? Al şunu. Bu neye yarıyor? Al şunları. Alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Al. Oğlum yedi lan bu. Yemeyeceğim. Al. Bunu tahmin etmiyordum. Bunu kesinlikle tahmin etmiyordum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız bakın yorumda takip etmeyi unutmayın. Yoruma yazın. Abi bunu oynayalım, şunu yapalım. Hep beraber deneriz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda şöyle bir güzel bir beğeni gelirse çok ama çok sevindirirsiniz beni. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir dahaki Yaramaz Bebek videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi bakalım. Bay bay.